Elmamızı aldık. Burada bir QR kodu gibi bir şey var arkadaşlar. Keşke telefonum QR okutabilse ama okutmuyor. O nasıl ölüş ya? Tipe gel. Paralar, paralar, paralar. Ananın. Akşam yemeği oldu. Görüşürüz. Bugün sizlerle Missing of the Banban oynayacağız arkadaşlar. İlk önce continue diyoruz. Ama başta bir hikaye vardı arkadaşlar. Kurbağamız buraya düşüyor da başta bir hikaye var. Onu sizlere göstermek istiyorum. Onun için exit diyoruz buradan. Play diyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu oyun serisinde Banban'ın kaçırıldığını biliyorum. Kurbağa yani kurbağa olarak, yani şerif galiba o. Onu kurtarmaya çalışıyoruz. Bu kadar. Şimdi şu karakterimiz Banban galiba. Kırmızı olan. Kafasında da parti şapkaları var arkadaşlar. Galiba parti ortamındayız. Bu da sevinmeyen bir karakter galiba arkadaşlar. LoL'deki Shaco'ya benziyor. Ben ona benzettim. Galiba kötü bir şaka falan yapıyor. Herkesin bu şakayı duyduktan sonra öfkeleniyor. Parti yanıp kül oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya hikayeyi biliyorsanız yorumlar anlatırsanız çok mutlu olurum. Hangi karakter neydi, isimleri neydi bilmiyorum. Sadece Banban'ın kaçırıldığını biliyorum. Ve onu kurtarmaya çalışan bir şerif kurbağayız biz. Kurbağanın ismini de bilmiyorum, onu da belirteyim. Yani yardım ederseniz mutlu olurum. Ve kızıyoruz şu tipsize. Banban'a ne yaptın filan diyoruz. Şaka mı filan yaptın diyoruz. Ya Banban'ı kurtaracağız kısaca ama ne yapacağız onu da bilmiyorum. Elimize silahlarımızı aldık. Hadi Banban'ı kurtaralım. Tamam. Hı. Şimdi oyuna... Aa, abi. Bir hani sosisli ve içecek 5.99 çok güzel. Keşke Türkiye'de de bu fiyata bulsak bunları. Play dostum. Continue diyoruz. Heh. Kurbağamız düşüyor arkadaşlar. Tamam. Şöyle gidelim. Aa, dash varmış. Çok iyi. Bam bam diyor ki C'ye bas. Okey. K ne yapıyor? Aa, süper güç galiba bu da. Tamam. Ama kontroller o kadar baş gibiydi ki arkadaşlar. İnanmazsınız. Bu da Banban Power'ısı. Çok iyi. Ama ortam çok şeker ya. Abi sen nesin ya? Ölsene bir. Başımın belası.
Lan gitsene. Yolu aç yolu. Sonunda. Canın yarısını aldım ya. Abi bitmiyor. Boss gerçekten bu. Bu cana bak ya. Şaka mısın çocuğum sen? Ölsene ya. Hadi görüşürüz dostum. Oh be, sonunda öldüm. Yukarıya çıkabiliyor muyum? Tamam. Oley, birinci bölümü geçtik. Sanki şöyle tırmanıyor gibi de. Hadi. Şu yaratıklar ne arkadaşlar? Bunları biliyor musunuz? Nah, salak. Ölmeyelim de şuradan. Ya şu parayı almak çok isterdim de çok öleceğim var. Yani onu alırsam ölürüm arkadaşlar. Bu abi. Heh. Abi C tuşu nedir ya? Ateş tuşu Z, C'ymiş. Hah, paralarımızı alalım. Ama AFK bırakırsanız arkadaşlar karakterimiz uyuyor. Şerefimiz. Hadi uyusana. Tamam ya. Uyuma. Oh no no no. Şurada yıldızımız var. Şerif yıldızımızı da alalım. Çok iyi. Arkadaki güneşe baksanız arkadaşlar, ortam çok tatlı ya. Bu arada şu öldürdüğümüz yaratığın ismini bilen var mı derken bu uçan ne ya? Şu uçan yaratığın ismini biliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Banban serisini uzaktan yakından takip ediyorum. Ama karakterlerin isimlerini bir türlü öğrenemedim. Onu da belirteyim. Mesela şu karakter ne? Bu ne şimdi? Ha, arayüz biraz çok değişik. Şu kuşları öldürüyorum da umarım önemli bir şey değildir. Ana babaları gelmez. Ananı. Ha, tırman çocuğum, tırman. Şimdi ha, dash atmamız gerekiyor şöyle koşarak. Bu ne şimdi? Kıralım. Oley, tamam. Tırmansana çocuğum. Tırman tırman. Acaba bu oyunda da gizemler var mı arkadaşlar?
Çünkü bu oyun serisi gizemleriyle ünlü. Bakalım. Yani siz biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de sizlere göstermek isterim. Zaten ücretsiz bir oyun bu. Tırman çocuğum. Şöyle tırmanalım. Yani bir şeyler biliyorsanız yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Çünkü merak da ediyorum. Aşağıda galiba boss var. Boss'u boss ver. Boss yok. Tuzak var. Ha, buraya... Abi. Tamam kır kır. Hah. Ha, kurbağamız biraz uyusun ya. Götüne kazık girdi ya çünkü. Kazıkları bol. Ha, koş ve dash at diyor. Tamam. Yani zıpla ve dash at. Ama bu tuşlar o kadar uzak ki arkadaşlar birbirine. Tam bir konsol oyunu bu. Onu da belirteyim. Yani kontrolleri çok zor. Klavye mouse, yani klavye kontrolleri çok bozuk. Onu belirteyim sizlere. Yine dash hangisiydi? Tamam. Koş ve zıpla. Şimdi şuradaki parayı da almak isterim de büyük olasılıkla o kazıklar bana girer arkadaşlar. Zaten kısa bir oyun. Ama gizemleri de olabilir. Yanlışlıkla ulti çektim. C'ye basayım derken. Hah, öldün. Şimdi şunun üstüne çıkacağız. Tamam. Hadi ölmeden dash at. Ah, götümüzü buna çarptık. Arkadaşlar bu yaratıkların ismi ne bu arada? Gerçekten çok merak ediyorum. Yani şu yaratıkların ismini yazarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Hatta şunu da öldüreyim. Yok yok yok. Ah, salak buraya geldi. Ah, salak dedim de beni öldürecek. Şimdi şuraya tutun. Dash atacağız o yukarıdayken. Yani zıpladıktan sonra tırman. Yukarıya çıkabiliyor muyuz? Yok. Tamam. Arkadaşlar gerçekten kontrolleri çok kötü. Onu sizlere söyleyeyim. Spawn point. Hadi gel dostum. Ya büyük olasılıkla aşağıda tuzaklar var ama aşağıda ne var olduğunu merak ediyorum derken öldük. Dash atacaktım ama kontroller çok kötü. Bakalım burada ne var? Lan. Burası biraz tuhaf arkadaşlar. Ve öldüm. Burası ne ya? Oğlum bu ya demoda bile gizem koymayı unutmuyorlar ya.
Hadi bakalım. Kaçıncı denemede başaracağız arkadaşlar. Ananın elmamızı aldık. Burada bir QR kodu gibi bir şey var arkadaşlar. Keşke telefonum QR okutabilse ama okutmuyor. Eğer sizde varsa QR özelliği okutun. Bana da yazın. Abi. Abi götür. İyi. Zaten yukarıya çıkacaktık. Oh shit. Oh shit. Aa. Tırman. Şimdi süper gücüm de yok ki. Şimdi C tuşunu bulmaya çalışıyorum şu an. Heh. Şöyle şunları harçlayacağım arkadaşlar. Sinir ettiler beni. Gelin çocuklar buraya. Tamam. Sen buraya gelirsin. Gelsene dostum. Aptal. İyi. Hadi öl. Bu yaratıkların ismi ne gerçekten ya? Ya tek o yaratığı bir de uçan bir şey gördük. Bir de kendini ananın. Ha, uçan şey de geldi arkadaşlar. Bu ne şimdi? Lan? Görüyor musunuz aşağıdakini? Paralar, paralar. Abi. Ananın. Tırman. Dur. Basılı tutayım. Abi. Orada para var. Onu almalıyım. Lan başka bir şey yok mu burada? Tamam. Ananı. Öl lanet olası. Öl. Aha. Şimdi başı tuttuk arkadaşlar. Bu bizi öldürür. Akşam yemeği yapar. Ama kolay gibi şu an. Ananın. Öl öl. Ya ne boss aşkıymış arkadaş sizdeki de. Boss olmak kötü bir şey. Kimse sizi sevmez.
O nasıl ölüş ya? Tipe gel. Paralar, paralar, paralar. Dur ya. Şu ananın oyunu bozdum. Demek ki geri dönemiyorsunuz arkadaşlar. Ana, kurbağa. Bu da zıplıyor, imdat. Lan öl öl. Zaten az canım var. Ah iyi. Bari çabuk ölüyorsunuz çocuklar. Öl öl. Para. İyi. Sen de öl. Lanet olsun bir kurbağa daha. Sen de öl. Çok iyi. Şuradaki mavi parayı da alacağım arkadaşlar. Oğlum arkadaki şey ne bu arada? Görüyor musunuz arkadaki yaratığı? Oğlum o bizi izliyor. Kurbağayım kurbağa. Kurbağayım kurbağa. Sen de kurbağasın ama. Öldün ama. İyi, yeni bir yaratık türü bulduk arkadaşlar. Kurbağa. Benim gibi. Ben şöyle geçerim. Seni öldürürüm. Seni zıplayarak öldürürüm. Suya girebiliyormuş. Şerefsiz. Ah, tamam. Oğlum güneşin yanındaki şey ne bu arada gerçekten? Çok korkunç. İyi, burada yok. Selam dostum. Görüşürüz. Allah Allah. Dostum görüşürüz. Öl. Ah, tamam. Şu paraları nasıl alacağız ama asıl soru. Ha, dash atacağız zıplarken. Tamam. Okey. Ya keşke şu silahı değiştirebilsek arkadaşlar.
Lan muz mu? Oley. Çok iyi. İyi ölmedik. Ama şu yaratık beni sinir etmeye başladı arkadaşlar. Beni izliyor arkadan arkaya. Şu altındaki tatlıyı kırsam kendi ölümümün de sebep olurum. Galiba. Tuzak sana işliyor mu? İşlemiyor. Öldün sen. Ha, tuzak da onlara vuruyormuş arkadaşlar. Görüşürüz. Ah, çok iyi. Lan lan lan. Ah. Bu gerzekler kendini öldürür şimdi arkadaşlar. Şu parayı istiyorum. Alamayacağım galiba. Tamam. Çok iyi ya. Lan. Anan. Ah, kendi kendini öldürdü bu da. Ya şu uçan şey ne ya? Gerçekten sinir ediyor. Oo, shit. Hadi görüşürüz ama damage aldık. Çünkü space'e basamadım. Galiba yapışkan tuşları çalıştırdım şu an. Hadi bakalım. Bura ne ya? Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi bu oyunda bir gizem var mı? Ya gizem bulduk bir tane de şansa bulduk. Başka var mı acaba? Bu kendi kendini öldürür zaten. Aa, şuradaki parayı da alayım ben. Dediğim gibi bu oyunda ananın bir gizem var mı gerçekten? Onu çok merak ediyorum. İyi, şu yaratıktan da kurtulduk arkadaşlar bu arada. Bizi izleyen. Ah, öldü şerefsiz. Anan anan. En aşağıya düştük. Şunu öldüreyim bari arkadaşlar. Buraya çok düşeceğiz. Ama oyun tarzı çok güzel. Şu pixel art'ları seviyorum arkadaşlar. Çok tatlılar ya.
Lan? Bu tipsiz bizi yiyecek galiba arkadaşlar. Çünkü yine bir boss bölgesindeyiz. Hayırlısı olsun. Ananın. Oğlum bu şerefsiz beni izliyor. Akşam yemeği sandı galiba. Beni. Ya akşam yemeği değilim senin dostum. Ananın. Oğlum yok ol. Arkadaşlar bu tipsiz kim? Onu biliyor musunuz? Ya bu yaratıklar beni öldürmez de tuzaklar beni %100 öldürür. Şimdi space tuşuna bakıyorum. Tamam. Ananın yaratığı bile göremedim ya. Tuzaklara bakmaktan yaratığı göremedim. Tamam. Merhaba, görüşürüz. Oo, akşam yemeği şimdiden başlamış arkadaşlar. Bu mu kırılacak? Merhaba, görüşürüz. Ölün lanet olası. Öl, öl, öl. İyi, paraları bende. Şu tablodaki kim arkadaşlar? Onu biliyor musunuz bari? Şerefsiz. Beni yemeyeceksin bu akşam. Abi son damage'ini de bana vurmazsın ya. Görüşürüz. Sen de öl. Tamam. Boss nerede kaldı ya? Ha, boss bu galiba. İyi, save aldık yine. Çok güzel. Oğlum çok bu tuzağı var burada. Bu kadar musayel. <laughs> İngilizce bilsem çevirdim ama İngilizce bilemiyorum dostlar. Seni öldüreceğim lanet kurbağa diyor kısaca. Ben de seni öldüreceğim. Öyle mi? Görüşürüz. Hadi çok konuştunuz ya. Lan. Yoksa o yeşil şey mi geliyor? Aa, şimdi başı tuttuk arkadaşlar. Bizi akşam yemeği yapacaklar. Kurbağa haşlama. Muzu ben yemedim. Evet, akşam yemeği biziz galiba şu. Koş koş, akşam yemeği yapacak bu. Ya benim akşam yemeğim de kötü olur, onu belirteyim. Ama para paradır. Bir action diyorsunuz. Severiz action'ı. Ama yaratık çıkartma. Ah, tek attım ikisine de, çok güzel. Bu yaratık bize akşam yemeği yapar, size söyleyeyim ha. Ananın. Akşam yemeği oldu. Görüşürüz. Ne oldu dostum? Bu sefer yetişemedim. Hadi be. Ya zıpla zıpla hemen. Öldürmeyeceğim. Ananı. Lan kır kır. Yaklaştı yaklaştı. Şu parayı da alayım. Tamam. Şerefsiz ekrandan çıkacak neredeyse. Buraya gel dostum. Örs atacağız kafana. Gel gel. Ne oldu? Ezik. Yine güneş merhaba.
Lan? Bu şerefsiz Banban'ı kaçıran değil miydi ya? Vay adi. Yoksa biz kötü bir şey mi yaptık arkadaşlar? Yoksa bu karakter iyi bir karakter miydi? Bilemedim ki. Lan? Ana uçan kız. Merhaba. Aa, seninle mi fight atacağız? Lan bu beni öldürür arkadaşlar. %100 öldürür. Lan öl öl. Hah. Aslında kötü bir şey yapmış da olabiliriz şu an. Onu bilemiyorum. Ölmedi ki bu. Tamam. Yine az bir canla oyuna devam etmece. Oo, arabaya bakın. Cidden o mu kullanıyor arabayı? Ve bizim rengimiz neden değişti? Aa, fullenmiş canımız. Parayı ödeyemedik galiba arkadaşlar. Yarı yolda attılar bizi. Bambam. Ana. Bambam değil mi lan bu? Oh shit. Düşman. Aa, düşman değilmişiz. Lan biz bunları neden öldürdük o zaman? Kanguru mu? Bu ne lan? Ve en güzel yerinde demo biter arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse bir beğeni atın. Devamı için ya da gizemleri için bir şeyler yapın ya. Videoya hype atın, bir şeyler yapın kısaca. Ne demişler? Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.